Merhaba arkadaşlar. Hazırladığınız bir belgede herhangi bir kelimeye veya cümleye link vererek aynı belge içerisinde farklı bir yere, farklı bir belgeye, yeni boş bir belgeye veya bir e-posta adresine link vermeniz mümkündür. Örneğin içindekiler sayfasında bulunan bir başlığın tıklandığında o başlığın bulunduğu yerin görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Bu işlem için ekle sekmesi içerisinde bulunan köprü seçeneğini kullanmanız gerekmektedir. Herhangi bir yazıyı seçtikten sonra bu seçeneği seçtiğinizde karşınıza köprü düzenle penceresi gelecektir. Burada ilk yapmanız gereken sol taraftaki 4 seçenekten birini seçerek nereye yönlendirme yapacağınızı belirlemektir. Ekrandaki örneğe bakıldığı zaman örneğin örnek 1'e 1 dosyasını işaretledikten sonra köprü seçeneğini seçtiğinizde karşınıza gelen köprü düzenle seçeneği yardımıyla var olan dosya veya web sayfası seçeneğini seçerseniz bilgisayarınızdaki herhangi bir dosyaya link verilmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin Halk Eğitim Merkezi logo dosyasının açılmasını istiyoruz. Bu durumda mevcut olan dosyamızı işaretledikten sonra bu dosyayı bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu dosyayı işaretledikten sonra tamam butonuna bastığınızda doğrudan bu logo PNG dosyasına link verilmiş demektir. Linkleri açabilmek için kontrol tuşunu basılı tutarak kelimeyi tıklamanız yeterli olacaktır. Bakın örnek 1'e 1 dosyasını tıkladığınız zaman Halk Eğitim Merkezi'nin logosu karşınıza gelecektir. Örneğin örnek 1'e 2 dosyasını işaretledikten sonra köprü seçeneğini seçtiğinizde karşınıza gelen köprü düzenle aracından yine var olan dosya veya web sayfası seçeneği yardımıyla alt taraftaki adres kısmına herhangi bir adres girerek o adrese bağlanmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin http google.com adresini bağlantı kurmak istiyoruz. Tamam butonuna bastım. Şimdi örnek 1'e 2 Google'a bağlandığı için kontrol tuşunu basılı tutarak örnek 1'e 2 yazısını tıkladığınızda aktif tarayıcı açılarak yazmış olduğumuz adrese yönlendirme gerçekleştirilecektir. Köprü düzenle penceresinde dilerseniz sol taraftan var olan dosya veya web sayfası seçeneği seçili durumdayken sağ taraftan geçerli klasör yardımıyla aktif klasör içerisindeki dosyalara veya üstteki liste kutusunu tıklayarak bilgisayarınızın farklı yerlerinde bulunan dosyalara link verebilirsiniz. Taranan sayfalar aracılığıyla daha önceden ziyaret etmiş olduğunuz web sayfalarına link verebilirsiniz. Son dosyalar kısmında da en son kullandığınız dosyalara link vermeniz mümkün olacaktır. Sol taraftaki bölümden yeni belge oluştur seçeneğini seçtiğiniz zaman karşınıza gelen ekranda oluşturulacak olan belgenin adını girdikten sonra, örneğin deneme adını verdikten sonra tamam butonuna bastığınızda artık örnek 1'e 3 dosyasına deneme.docx ismindeki bir dosya için link vermiş olacaksınız. Bakın kontrol tuşuna basarak örnek 1'e 3'ü tıkladığım zaman deneme.docx dosyasına doğrudan bağlantı kurulacaktır. Dilerseniz sol taraftaki kısımdan e-posta adresi seçeneğini seçerek sağ tarafa herhangi bir e-posta adresi girdikten sonra kullandığınız e-posta programı üzerinde mail göndermek için bir link oluşturmanız mümkündür. Üst kısımdaki e-posta adresi kısmına herhangi bir e-mail adresi girmeniz yeterli olacaktır. Köprü düzenle penceresindeki bu belgeye yerleştir seçeneği yardımıyla belge içerisinde daha önce tanımlanmış olan başlık veya yer işaretlerine yönlendirme gerçekleştirebilirsiniz.
Orta alanda dikkat ediyorsanız daha önceden tanımlanmış olan başlıkların bir listesi görülecektir arkadaşlar. Eğer yer işareti eklemişseniz yine bu alanda yer işaretleri kısmında bu yer işaretlerinin adlarını da görebilirsiniz. Örnek olarak örnek 1'e 4 yazısını tıkladığımızda doğrudan örnek 1'e 4 başlığına gitmesini istiyorsanız yapacağımız işlem bu belgeye yerleştir kısmından örnek 1'e 4 seçeneğini seçmek olacak. Tamam butonuna bastığınızda artık linkiniz tanımlanmış olacak. Bakın kontrol tuşuna basılı tutarak örnek 1'e 4 yazısını tıkladığımda doğrudan örnek 1'e 4 yazısına gidilecektir. Peki başlıkları nasıl tanımlayacaksınız? Başlıkları tanımlamak için yapmanız gereken herhangi bir yazıyı işaretledikten sonra giriş sekmesinin stiller alanında bulunan başlık 1, başlık 2, başlık 3, başlık 4 gibi stillerden herhangi bir tanesini seçmeniz yeterli olacaktır. Siz buradan başlığı seçtiğiniz zaman köprü düzenle penceresinin içerisine de bu başlık eklenecek. Diyelim ki herhangi bir yer işaretine yönlendirme gerçekleştirmek istiyoruz. Yer işaretlerini de şu şekilde tanımlayabilirsiniz. Ekle sekmesinden yer işareti aracını tıkladığınızda yer işaretinin adını girmeniz gerekiyor. Örneğin deneme isimli yer işareti olsun. Ekle butonuna bastık. Artık burada bir yer işareti mevcut. İsmi de deneme. Herhangi bir yazıyı seçtikten sonra dilerseniz bu yer işaretine yönlendirme gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin örnek 2'ye 1 yazısını tıkladığınızda az önce tanımlamış olduğumuz yer işaretine yönlendirme yapmasını istiyorsak köprü seçeneğini seçtikten sonra bu belgeye yerleştirin en altında yer işaretleri bölümüne deneme ifadesi gelmiş olacaktır. Deneme seçeneğini seçtikten sonra tamam butonuna bastığınızda artık örnek 2'ye 1 yazısını tıkladığınızda deneme isimli yer işaretine yönlendirme gerçekleştirecektir. Bakın kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Tıkladığım zaman ben az önce buraya deneme isminde bir yer işareti oluşturmuştum. Dolayısıyla doğrudan bu sayfaya yönlendirme işlemi gerçekleştirildi. Benzer şekilde başka bir yere daha yer işareti tanımlaması yapalım. Örneğin çalışma 5'e 2'nin altındaki 1 numaralı paragrafa bir yer işareti tanımlayalım. Ekle sekmesinden yine yer işareti seçeneğini seçerek buraya da deneme 2 ismini verelim. Deneme 2 adıyla bir yer işareti ekledik. Artık burada bir yer işareti mevcuttur. Herhangi bir yazıyı, ben burada içindekiler örneği veriyorum ama herhangi bir yazıyı seçtikten sonra örneğin yüzde hesaplama işlemleri yazısını tıkladığımda ben az önce tanımladığım deneme 2 isimli yer işaretinin olduğu bölüme gitmesini, yönlenmesini istiyorum. Bu durumda yüzde hesaplama işlemlerini seçip yine ekle sekmesinde bulunan köprü aracını tıkladığınızda karşınıza gelen köprü düzenle isimli pencerenin sol tarafından bu belgeye yerleştir seçmeniz gerekiyor. En alt tarafa indiğinizde yer işaretlerinin buraya listelendiğini göreceksiniz. Deneme 2'ye gitmesini istediğim için deneme 2'yi seçerek tamam butonuna bastım. Bu işlemden sonra kontrol tuşuyla beraber yüzde hesaplama işlemlerini tıkladığınızda sizi doğrudan deneme 2 isimli yer işaretine yönlendirme yapacaktır. Farklı bir yazıyı başlık olarak tanımlayalım arkadaşlar. Örneğin buradaki personelin adı soyadı Cengiz Efe ise kısmını başlık olarak tanımlamak istiyorsak giriş sekmesinde bulunan başlık 1, başlık 2, başlık 3 seçeneklerini kullanmam gerekiyor. Örneğin başlık 3 seçeneği olsun. Önemli değil hangisini verdiğiniz. Başlık 3'ün özelliklerini aldı. Şu anda personelin adı soyadı Cengiz Efe ise yazısı başlık 3 stilindedir. Artık herhangi bir yazıya doğrudan o kısma link verebilirim. Örneğin topla fonksiyonu uygulamalarını tıkladığım zaman o yazıya gitmesini istiyorum. Topla fonksiyonu uygulamaları yazısını seçtikten sonra ekle sekmesinden köprü seçeneğini seçerek sol taraftan bu belgeye yerleştir kısmını işaretleyip az önce tanımlamış olduğum başlığı seçmem gerekiyor. Yapacağımız tek şey bu arkadaşlar. Personelin adı soyadı Cengiz Efe ise kısmını az önce tanımlamıştım.
Tamam butonuna bastım. Artık topla fonksiyonu uygulamalarını kontrol tuşunu basılı tutarak tıkladığım zaman beni doğrudan az önce tanımlamış olduğum başlığa gönderilecektir. Bu nerede işinize yarar? Özellikle ekranda gördüğünüz gibi bir içindekiler sayfasında herhangi bir bölüme gitmek için burada zaten başlıkları daha önceden tanımlamıştınız arkadaşlar. Hani içindekiler sayfasını oluşturmak için başlıkların tanımlanmış olması gerekiyor. Zaten hazır tanımlanmış başlıklar var. Dolayısıyla buradaki yazıları tıklayarak doğrudan o başlığa gitmesini sağlayabilirsiniz. Örnek 4'e 1 yazısını seçtikten sonra ekle sekmesinden köprüyü seçiyorum. Bu belgeye yerleştir deyip örnek 4'e 1 başlığını bulmam gerekiyor. Örnek 4'e 1 başlığını seçtim. Tamam butonuna bastım. Şimdi örnek 4'e 1'i kontrol tuşunu basılı tutarak tıkladığım zaman beni doğrudan örnek 4'e 1'e yönlendirecektir. Videomuzu kapatmadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdi.